Ukrayna ordusu sahada giderek tükeniyor. Üstelik Batı ülkeleri de Ukrayna'ya sırtını döndü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Batı ülkelerinin Ukrayna'ya tank ve savaş uçakları dahil bazı silah türlerini vermeme konusunda anlaştığını söyledi.
Français. Plusieurs dizaines de personnes.
Devam eden operasyonla ilgili Rusya'dan da önemli bir açıklama geldi. Dışişleri Sözcüsü Maria Zaharova, NATO'nun Rusya'nın başarılı olmasına imkan vermemek için tüm kaynaklarını kullanacağını belirtti.
То, о чем говорили, и не только говорили, но
Belçika'nın başkenti Brüksel'deki NATO karargahında 15-16 Haziran tarihlerinde gerçekleşen NATO Savunma Bakanları toplantısı değerlendirildi. Zaharova, NATO'nun başlıca hedefinin Rusya'nın Ukrayna'da başarılı olmasını engellemek olduğuna dikkat çekerek bu hedefe ulaşmak için NATO ve üye ülkelerin mevcut tüm kaynaklarının kullanılacağı ortada ifadelerini kullandı.
и года. Мы вновь
Zaharova, NATO Savunma Bakanları toplantısında esasen Ukrayna'daki çatışmayı daha fazla tırmandırmaya yönelik adımların görüşüldüğünü kaydetti.
Они сказали, вторжение российских танков.
Öte yandan Donetsk Halk Cumhuriyeti lideri Denis Puşilin'dense tanınmaya ilişkin kritik bir açıklama geldi. Puşilin, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın Donetsk Halk Cumhuriyeti'ni tanıma sürecini resmi olarak başlattığını duyurduğunu belirtti.
المجمع العسكري الذي.